Sahte kahramandan, sahte yiğitten geçilmiyor emmi, sordun söyleyim. Kurtlar belli değil zağardan itten, seçilmiyor emmi, sordun söyleyim. Partizanlık almış baktım her köyü. Unutmuşlar bizim eski öyküyü. Tükürdüm ağzımın dolusu suyu. İçilmiyor emmi, sordun söyleyim. Komşu komşusunu, kardeş kardeşi, öyle bir yanıyor fitne ataşı. Bizimkiler bize atıyor taşı. Kaçılmıyor emmi, sordun söyleyim. Fikirde neşe yok, davalar tatsız, başbuğ baş idi, gövdede atsız. Bir ülkümüz vardı, bir ülkümüz vardı, kaldı kanatsız. Uçulmuyor emmi, sordun söyleyim. Baştan sona biliyoruz ama velakin, çakallar güçlenmiş gezmiyor tekin. Göy iken yolundu ektiğin ekin. Biçilmiyor emmi, sordun söyleyim. Ölçülmüyor şimdi çapsızın çapı, döner mi bilmiyorum keserin sapı. Adamın yok ise devlette kapı, açılmıyor emmi, sordun söyleyim. İhlasi ne desin aklı alığa, kartallar yem oldu suda balığa. Her şey dökülüp de bu ortalığa, saçılmıyor emmi, sordun söyleyim. Saçılmıyor emmi, sordun söyleyim.